Son bir iki hafta içerisinde hem BİM ve 3 harfli marketler zinciri üzerinden yaşanan tartışmalar hem de 6 yaşında evlendirilen çocuk meselesindeki suçlamalar bizi olaylar zincirinde tek bir yere doğru sürüklemektedir. O da Türkiye'deki zaten yasal bir statüsü olmayan tarikat, cemaat konularının yasaklanıp hesap sorulup bunlardan mallarının müsaade edilmesi ve toplum üzerinde bir tedhiş oluşturmak isteme arzusudur. Yani bunu net görmemiz lazım. Şimdi iktidardan böyle, evet bence iktidar da böyle bunu yapmak istiyor. Çünkü belli bir işlenen gündem doğrultusunda bunu devam ettiriyor. Üç harfli marketler konusunun MHP üzerinden gelişmesi oldukça ilginç geldi bana mesela. Ülkeyi MHP yönetiyor adeta. Daha önce MHP'nin bu konuda yaptığı bizim bir sorumluluğumuz yok açıklamaları da AKP seçmeni dediğimiz muhafazakar kitlenin hep beraber göz göre göre bir uçuruma doğru sürüklenmesi anlamına geliyor yine bence. Yine hatırlayın Asım Bey, kritik yorum programlarında ben ısrarla MHP'nin özellikle Salı günü meclis grup toplantısını iyi takip etmiş, orada uygulanan stratejileri dile getirmeye çalışmıştım. Bence MHP'nin meclis grup toplantılarında Bahçeli'nin dile getirdiği o gündem bana göre çok çok önemli gündemler ve devletin nereye aktığını görme bağlamında çok önemli gündemler. Yani olayları zincirinin bizi nereye götüreceğini görme bağlamında çok önemli gündemler. Yoksa totalde onun doğru, işlenebilir, güzel olması gerektiği şeyi kastetmiyorum yani. Bunu önceden sezen ilk dönem AKP siyasetçileri partiden ayrıldı biliyorsunuz. Bir kısmı siyaset dışında şu anda, bir kısmı da başka bir politik isim adı altında ya da hareket adı altında devam ediyorlar siyasete. Şu anki AKP ilk dönem AKP'den Erdoğan dışında kimseyi barındırmıyor denebilir. Neredeyse böyle görünüyor. Ben böyle görüyorum. Fakat seçmen kitlesi hep aynı kitle arkadaşlar. Bunu gözden kaçırmamamız lazım. Seçmenin bunu görmesi lazım. Bunun için de Erdoğan kültünün karizmatik liderliğinin yara alması lazım ki seçmen böyle bir sonuca ulaşsın. Buradan da muhalefete önemli bir tüyo veriyorum yani aslında. Eğer siz Erdoğan'ın karizmatik liderliğini, onun liderlik becerilerini ve onun aurosunu kendi seçmen kitlesi üzerindeki etki gücünü bunu yıpratmadığınız sürece Erdoğan'ın kitlesinden oy almanız mümkün görünmüyor. Evet, Hulusi Akar doğru söyledi. Böyle oy alamazsınız dedi yani. Evet ve doğru söylüyor yani bana göre. Bunun için de Erdoğan kültünün karizmatik liderliğinin yara alması lazım bana göre. Ki seçmen böyle bir sonuca ulaşsın. İşte AKP ve ortakları buna izin vermiyor değerli dostlar.
ve seçmenin bir arada durmasını sağlayan Erdoğan kültünü muhafaza ediyor. O ona saldırtmıyor, ona yara aldırtmıyor. Strateji şu bana göre. AKP kitlesini, ki en büyük tek parçalı siyasi kitledir bu Türkiye'de, bölmeden, dağıtmadan ülkede istenilen dönüşüm ve değişimleri yapmak istiyorlar. Şimdi son günlerde ortaya çıkan bu 6 yaşındaki çocuğun evlendirilmesi ve bu çocuğa cinsel istismar mevzusu konusunda da ben yine çok ince, çok kritik bazı hamlelerin yapıldığını, ileriye dönük çok ciddi hamlelerin yapıldığını dile getirmek istiyorum. Şimdi değerli dostlar, tekke ve zaviyeler biliyorsunuz 30 Kasım 1925 yılında kapatıldı. Ve bununla ilgili de kanun var. Anayasada herhangi bir madde yok 1924 Anayasası'nda. Ama bununla ilgili sonradan bir kanun var. 30 Kasım 1925 tarihinde tarikat ve zaviyelerin seddine yönelik bir kanun var. Şimdi 1982 Anayasası'nda ve 1961 Anayasası'nda, yani 1924 Anayasası'nın üzerinden iki tane anayasa yaptı Türkiye halkı. Peki bu anayasalarda şöyle bir baktığınızda bu maddeler görünmüyor ama şöyle bir koruma şemsiyesi oluşturulmuş değerli dostlar burada. O koruma şemsiyesini anlatayım ben size. İnkılap kanunları adı altında bir madde eklenmiş anayasaya. Yani iş kolaylaşmıyor, daha da zorlaşıyor bana göre. Yani daha önce 1924 yılında ki anayasada, anayasa maddesi değil sadece bir kanun olan bu tekke ve zaviyelerin kapatılması 1961 ve 1982 anayasasında anayasanın içerisine dahil edildi. Anayasa maddesi haline getirildi. Mesela 1982 anayasasına bakın, 174. maddeye, orada inkılap kanunları adı altında bu 8 tane kanunun, az sonra anlatacağım onu. Bunların aynen devamına dair karar alınıyor ve böyle bir madde var ve bunu halk onaylamış, kabul etmiş değerli dostlar. Şimdi hangi maddeler onlar? Tevhid tedrisat, şapka, tekke, zaviye, türbelerin zeddi, evlenme akdinin nikah memuru önünde yapılması, uluslararası hukukun kabulü, harf inkılabı, efendi, bey, paşa gibi lakap ve ünvanların kaldırılması, bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair kanun. Bunların hepsi 8 tane madde, 8 kanun, inkılap kanunu ve bunların değiştirilmesini, kaldırılmasına yönelik Anayasa Mahkemesi'ne dahi dava açılamıyor.
Bununla ilgili hukukta çok uzun tartışmalar var bu alanda. Açılabilir, açılamaz. Ben bunlara girmek istemiyorum. Ama hem 1961 Anayasası'nda hem de 1982 Anayasası'nda ilginç bir şekilde üzerinde hiç tartışma yapılmadan, bakın bir meclis tutanağı yok. Diğer maddelerle ilgili var. Milletvekilleri, ilgili kişiler görüş beyan etmiş. Meclis sabıtlarında, meclis tutanaklarında bunların kayıtları var. Ama bu maddelerle ilgili en ufak bir görüş beyan etmek isteyen, bu maddelerle ilgili en ufak bir fikir veren, bir önerge veren, yeni bir kanunun esnetilmesi, geliştirilmesine dair herhangi bununla ilgili en ufak bir şey yok. Çok ilginç. Yani şimdi gelin de siz kuvvetli bir derin elin bu maddeler eşliğinde Türkiye'yi işte çağdaşlaştırma adı altında, ulusallaştırma adı altında, muasır medeniyetler seviyesine döndürme adı altında, işte yönümüzün batıdan çıkmaması, şaşmaması adı altında ne derseniz deyin buna. Bir el bu şekilde çok kuvvetli bir şekilde bugüne kadar gelmiş kardeşim. Tekke ve zaviyeler normalde yasak. Şu anda yasak. Ve bitmiyor arkadaşlar. Yani bunlar neden koruma altına alınıyor mesela bu kanunlar? Hiçbir kayıt belge meclis tutanağı yok. Ya halkına güvenmeyen bir yapı var. Kimdir bunlar arkadaş? Halka güvenmiyor ya. Ya bana demokrasiden falan bahsetmeyin o zaman yani. Halk sizi daha değişik, daha farklı bir yere çekebilir diye mi bunu koruma altına, zapturap altına alarak bunu bu şekilde dile getiriyorsunuz? Ve bakın bu iş nereye kadar geldi. Şimdi tekke ve zaviyelerin yeniden biliyorsunuz yani bu anayasa maddelerinin işlerlik kazanmasına dönük özellikle CHP'nin ve muhalif kesimlerin çok kuvvetli bir alkış tufanı var bugünlere. Bakın bu KHK ile ilgili davaları nasıl etkileyecek? Şimdi eğer KHK'lar biliyorsunuz Deva Partisi'nin hazırladığı eylem planı doğrultusunda hem CHP de bunu Yıldırım Kaya da dün dile getirdi. Daha önceki görüşlerinde de CHP bunu resmi olarak dile getiriyor. Ne diyor? KHK'larla ilgili hakkında dava açılmamış. Beraat ve takipsizlik alan kişiler tazminatlarını alarak hemen görevine iade edilecek. Ama ceza almış olanlarla haklarında dava yürüyen kişileri biz yeniden yargılayacağız diyor. Ve bu yargılamaları biz çok hızlı bir şekilde yapacağız. Öyle 2 ay, 3 yıl, 5 yıl yapmayacağız diyor. 10 gün bunu söyledi Yıldırım Kaya. 10 gün içerisinde bunu yapıp yargılayıp sonuca bağlayacağız diyor. Bakın arkadaşlar. Mesela şu anda Cemaate mensuptur diye bir yargı kararı aldırırlar bu insanlar. Ceza almış ya da dava sürüyor olan kişiler hakkında cemaat ve tarikatların da anayasaya aykırı yapılar olduğunu mahkemenin bir tanesi karar verir ve hepimizi siz anayasaya aykırı suç işlediniz deyip en az 2-3 yılı da yapıştırdığı an hiç kimse tazminat da alamaz, görevine de dönemez arkadaşlar. Dolayısıyla bu son günlerde 6 yaşındaki çocuğun cinsel istismarı üzerinden yürütülen bu dava ya da bu kararların bir de bu hale, buralara doğru bir zemin hazırlama ihtimali de var, bir tehlikesi de var. Lütfen siyasi partiler böyle bir şeyi yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Böyle bir meseleyi kullanacaklar mı, kullanmayacaklar mı? KHK'larla ilgili buna da açıklık getirsinler.